Osmaniye'ye hizmet hepimizin bir borcudur. Vatan borcudur. İnşallah biz bu borcu hep birlikte ödeyeceğiz diyorum ve yola çıkan, bizimle bu yola, bu kervana revan olan bütün belediye meclis üyesi aday arkadaşlarımıza, İl Genel Meclis Üyesi aday arkadaşlarımıza şimdiden adaylıkları hayırlı olsun diyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Her şey Türkiye için, her şey memleket için, her şey Türkiye için.
Efendim, bayraklarımızı
Önce Türkiye diyenle, liyakatli üretenle, ufkun ardını görenle, birliğimizin gücüyle. Ufkun ardını